Yeni Nesil Mutfak'tan merhaba. Meksika mutfağını seviyorsanız bugün hazırlayacağım tarif tam size göre. Sizin için yapacağım vegan quesadilla pratik hem de iddia ediyorum herhangi bir Meksika restoranında yiyebileceğinizden çok daha lezzetli olacak. Et ve süt ürünü de kullanmayacağımız için iyilik dolu bir tarif. 4 kişilik malzeme listesini aşağıda açıklama alanında bulabilirsiniz. Zaten yemeği yaparken de ölçüleri veriyor olacağım. Hadi yavaş yavaş başlayalım. Bir kırmızı soğanı yarım ay şeklinde kesiyorum. Ardından taze soğanları da çok inceltmeden doğruyorum. Bir tane sarı biberim var. Yarısını kullanacağım. Kesmek için de pratik bir yöntem göstereyim size. Bu şekilde kesme tahtasının üstüne dik koyup sapının etrafından dolaşarak 4 parça kesiyorum. Gördüğünüz gibi geriye kalan kısım yemekte kullanmayacağımız bölüm. Bunu ayırabiliriz. Şimdi de biberi jülyen kesiyorum. İçinde zeytinyağını hafif kızdırdığım tavaya soğanları ve biberi atıyorum. Arada karıştırarak orta ateşte 5 dakika kadar soteleyeceğim. Soteleme işleminin sonuna doğru ince ince doğradığım bir tane kırmızı çili biberini ilave ediyorum. Eğer acıyla aranız çok iyi değilse çili biberinin içindeki beyaz kısmı ve çekirdeklerini çıkarabilirsiniz. Biraz yumuşayan ve esmerleşmeye başlayan sebzelere baharat ilave edeceğim şimdi. 2 çay kaşığı toz kimyon, 2 çay kaşığı kimyon çekirdeği, yarım çay kaşığı tarçın, yarım çay kaşığı tütsülenmiş kırmızı biber ve biraz karabiber ilave ediyorum. Tütsülenmiş kırmızı biberiniz yoksa normal kırmızı biber de işinizi görecektir. Baharatları ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum ve 1-2 dakikada bu şekilde soteliyorum ki lezzetler iyice birbirine geçsin. 2 çorba kaşığı soya sosu ekleyip karıştırıyorum. Ardından küp küp doğradığım bir büyük domatesi de ilave ediyorum. Domatesler yumuşayıncaya kadar 3-4 dakika pişecekler. Ben de o sırada pişmiş olarak aldığım Meksika fasulyelerini süzgece koyup duruluyorum. Dilerseniz kendiniz de pişirebilirsiniz tabii ama bu şekilde çok daha pratik oluyor açıkçası. Fasulyeleri ekliyorum ve göz kararı tuz ilave ediyorum.
Bu şekilde de 2-3 dakika pişirdikten sonra artık son dokunuşları yapmanın zamanı geldi. Tadı dengelemek ve tazelik katmak için ince ince doğradığım taze kişnişi de ilave ediyorum. Bir lime suyu ekliyorum. Ve altını kapatıp güzelce karıştırıyorum. Quesadilla harcım hazır. Quesadilla'nın olmazsa olmazı peynir. Zaten queso İspanyolca peynir demek. Tortillaların arasına koyacağım. Hem harcı bir arada tutacak hem de böyle müthiş kıvamlı bir lezzet verecek. Bir kalıp vegan cheddar'ın tamamını rendeliyorum. Tercihinize göre standart bir cheddar da kullanabilirsiniz. Tortillanın yarım dairelik kısmına vegan cheddar'ı serpiştiriyorum. Üstüne harcı güzelce yayıyorum. İnce birkaç dilim avokado ve taze kişniş koyuyorum. Bir kat daha peynir ekliyorum ve ortadan ikiye katlıyorum. Üstten biraz bastırıyorum ve peynirlerin erimesini kolaylaştırmak için kapağı kapatıyorum. Kapak kapalı şekilde 1 dakika kadar bekledikten sonra açıp diğer tarafını çeviriyorum ve 1 dakika kadar da bu şekilde ısıtıyorum. Böylece tortillaların iki tarafı da çıtırlaşacak. Quesadilla hazır. Kesme tahtasının üstüne alıp keskin bir bıçakla 3'e bölüyorum. Üzerine birer parça da jalapeno turşusu ekliyorum. İşte şimdi her şey tamam. Vegan quesadilla hazır. Sıra geldi tadına bakmaya. Çok güzel olmuş gerçekten. Fasulyenin o yoğun tadı, bol baharat ama peynir de çok güzel dengeliyor bir yandan. Kişnişin ve lime'ın narenciye notaları çok fresh bir katman oluyor üstüne. Lezzeti bol, proteini bol, yaşıyorum bu hayatı diyeceğiniz bir yemek gerçekten. Tarif hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenin ve Yeni Nesil Mutfağa abone olmayı unutmayın. Bir başka Yeni Nesil tarifte görüşmek üzere.